Merhaba sevgili balıklar, iki bin yirmi beş yılının ilk yarısı için açılımının ilk bölümüne hoş geldiniz. Her zaman Ay, Venüs ve yükselen burcuna ait açılımları da dikkate al. Ancak bu şekilde açılımın senin bakış açını yılın ilk yarısı tamamen tamam. Bir bakalım. Öncelikle burada sana bir hayvan orakeli kartı çekeceğim. Balıklar. Onları ancak en sonunda çevireceğim. Evet. Evet. Burada sana bir kart çekiyorum. Hangi hayvan senin ruh eşin, ruh arkadaşın? Bunlar hayvan orakeli kartları. iki bin yirmi beş yılının ilk yarısında ruh arkadaşın. Hangi hayvan? Bu mu? Tamam. Bir bakalım. Şimdi burada bu kartlarla genel olarak senin için neler olacağını göreceğim. Ve sonra bunu çevireceğiz. İyi mi? Balıklar için. Lütfen iki bin yirmi beş Ocak'tan Haziran'a neler geliyor? Balıklara mı? Lütfen. Balıklar. Balıklar, balıklar, balıklar. iki bin yirmi beş Ocak'tan Haziran'a yirmi beş. Hadi. Çabuk, çabuk. Şimdi bak, bu profesyonel olarak böyle aşk açısından. Bu senin için gelecek yıl en büyük tehlike ve bu senin en büyük şansın gelecek yıl. Burada profesyonel ne var? Ah, burada paralar. Balıklar. Şimdi seninle çok spesifik bir şekilde konuşuyorum çünkü sen bir su işaretisin. Su sudur. Bu çok duygusal bir unsur. Sen duygusal bir insansın ve tüm su işaretleri arasında en yaratıcı olan sensin. Sen çok yaratıcı bir burçsun. Şimdi yengeç, akrep ve balık burcundasın. En yaratıcı kişi. Bu yüzden birçok sanatçı balık burcundandır. Yılın ilk yarısında yaratıcı tarafını kapatman önemli. Üzgünüm. Bu yönde burada açık, burada kapalı yaratıcı tarafınızı kullanmalısınız.
Kapatmalısın. Neden? Çünkü şu anda doğru yoldasın. Balık, artık tekerleği yeniden icat etmemelisin. Hayır, hayır. Orada başladığın şey tam olarak doğru. Ve şimdi yılın ilk yarısında buna devam etmelisin. Ve mutlaka sonuçların yüzde sekseninin tamamlandığından emin olmalısın. Hast, bir sonraki yaratıcı projeye geçmeden önce iş yerinde sürekli olarak balık burcu olarak fikirler üreteceksin. Neleri farklı yapabileceğin, neleri yenilik olarak katabileceğin, neleri daha iyi hale getirebileceğin hakkında ve tavsiye şu ki şimdiye kadar olduğu gibi devam etmelisin. Çünkü doğru yoldasın ve sürekli yeniliklerle, sürekli yenilenmelerle sadece kendi ilerlemeni yavaşlatıyorsun. Tamam mı? Çünkü e, her şey aster paralarıyla başladı. sekiz ay önce aster paralarıyla başladı. Doğru yoldasın ve şimdi devam etmelisin. Burada böyle yapmalısın. Jackpot'u kazanmak gibi burada sekiz para var. on tane paraya ulaşmak için iki para balıklara ihtiyacım var. iki para biraz stresli bir karttır. Burada farklı şeyler denemekle ilgili ve bir çatı elde etmek, bir araya getirmek, iki farklı görev arasında kalıyorsun, gidip geliyorsun. Bu yılın ilk yarısında böyle olmalı. Tamam. Çünkü bu sorundan, bu gidip gelme durumundan yaratıcı bir burç olarak yaratıcı çözümler getirmeye, çözümler üretmeye yönlendirilebilirsin. Ve bu seni burada on parandan alıkoyacak. Tamam. Ve burada çok sık gözlemlediğim başka bir konuyu da ele almam gerekiyor. İlginç bir şekilde bu çok sık gündeme getirilmiyor. Bunun gerçekten büyük bir şekilde gündeme getirildiğini, hakkında konuşulduğunu görmüyorum. Tam olarak motivasyon konuşmacıları ve seni teşvik eden insanlar değil mi? Devam et, başarılarını topla, parayı al ve hepsini bu konuyu gündeme getirmiyorlar. Başarı korkusu. Bu gerçek sekiz para. sekiz para, ben bir şey inşa ediyorum. Burada kalıcı bir şey inşa ediyorum ve sonra buna devam edebilirim ya da böyle devam edebilirim. Çalışmak, bu sadece büyümeye devam edecek. Sonra dokuz para geliyor. Burada rublenin dönmeye başladığı anlamına geliyor. Ve sonra on parayla büyük ikramiyeyi kazanıyorsunuz. O zaman paraya sahip oluyorsunuz, statünüz var, kendinize şeyler alabiliyorsunuz, saygı görüyorsunuz, toplumda bir isminiz var ve tüm bunlar insanlar bazen korkutuyor. Çünkü biliyorsunuz ki hey, sonrasında bir şeyler değişecek. Hayatım o zaman artık şu anki gibi olmayacak. Bu yüzden balıklar, başarıdan korkmayın. On paradan korkmayın. O zaman hayatım değişsin, ne olacaksa olsun. Sonuçta dipte değil, daha iyiye gidecek. O zaman var.
Daha iyi restoranlar, daha iyi giysiler, daha iyi yiyecekler yani. Her şey daha iyi olacak. Kalite daha iyi olacak. Bu senin başına gelecek olan değişim. Bundan korkuyor musun? Hayır, gerek yok. Sadece çünkü bunu tanımıyorsun. Sonra bilinmeyen bir şeyle karşılaşacaksınız. Yani kesinlikle. Balıklar devam et. Burada da böyle bir mesajım var. Bunu şimdi bir kenara bırakıyorum. Burada sezgisel olarak bir şey görüyorum. Bunu şimdi bir kenara bırakıyorum. Bununla ne yapacağına sen karar verirsin. Kırsalda bakmalısın. Kırsalda, kırsalda, kırsalda ne var? Şehirde bir şey satıyor musun ama bunun kırsalda daha iyi kullanılabileceği bir şey mi? İşin kırsalla ilgili bir tarafı var mı? Kırsalda burnunuzun dibinde bir organik ürün üreticisi var mı? Aslında işe alabileceğiniz kırsalda. Bir şey kırsal, kırsal göz ardı ediliyor kırsalda. Bunu fark ediyor musunuz? Bunu aklınıza yazıyor musunuz? Burada böyle görüyorum ki iş ararken profesyonel olarak yani daha küçük kasırgalar olacak. Ama bunu bile dikkate almayacaksın. Bu seni bile ilgilendirmiyor. Bunlar böyle küçük kasırgalar. Burada bu inşaat durumundaki kasırgaları görüyor musun? Paralarına bile dokunmuyorlar. Burada seni küçük kasırgalardan, küçük sorunlardan hiç rahatsız etmene izin vermiyorsun. Burada gördüğüm tek şey yaratıcılığınızı biraz kullanmanız gerektiğidir. Dizginlemen yani gerekiyor. Yılın ilk yarısında, yılın ilk yarısında süreklilik gerekiyor. Sıkıcılık, sıkıcı olmalı. Ve bu böyle olmalı. Devam et çünkü bir sonraki kart dokuz para oraya vardın. Şu anda hala yüzde seksendesin. Tamam. Burada başka ne görüyorum? İş yerinde daha çok potansiyel var mı? Evet. Bu şimdi kehanet gibi bir ifade değil. Para istatistiksel olarak bakıldığında ya da çevrimiçi flört iş yerini geçti mi? Eskiden iş yeri kazanmanın bir numarasıydı. İnsanlar çalışıyor cidden. Aşk hayatında seni neler bekliyor? Burada değneklerin balıkları çok seksi bir kişi. Evet.
Bu yüzden evet, evet, evet. Yani hayatına çok seksi bir kişi girecek. Köpeğim de arkada inliyor. Yani o kadar seksi. Şuradaki benim köpeğim. Oradan sesler çıkarıyor. Burada değneklerin şövalyesi inanılmaz derecede erotik bir kişi. Balıklar. Burada mevcut olacak. İlk yarıda bana öyle geliyor ki bu kişi senin için seksi ve çekici. Çünkü başka türlü olamaz. Bunun için bir şey yapamam. Böyle doğmuş. Yani cinsellik yayıyor. Ama değneklerin şövalyesiyle görüyorum ki bu kişinin aslında bunu yayma niyeti yok. Burada bu kişiyi görüyorum. Bu kişinin pembe bir cildi var. Yani şimdi burada biraz ırkçı bir şekilde konuşmama izin verirsen, biliyor musun? İyi kan dolaşımı olan böyle beyaz bir cilt var mı? Avrupa ve Doğu arasında. Karışık kökenlere sahip çocuklarda çok sık görülür. Yani Avrupa ve Doğu arasındaki karışık kökenler, bunlar böyle görünüyor. İyi kan dolaşımına sahip olan bu beyaz cilt gibi. Bu kişinin cildi böyle görünüyor. Bu kişide dövmeler görüyorum. Burada saçlarda bir kırmızı ton görüyorum. Kırmızı saç yok ama kırmızı bir ton var. Kırmızı ton bu kişi için bir konu. Aynı zamanda kırmızı rengi de en sevdiği renk olarak seçmiş olabilir. Oldukça açık bir şekilde kırmızı rengi en sevdiği renk olarak seçmiş. Görebilirsin. Bu kişinin kırmızı rengi çok sevdiği hemen anlaşılıyor. Burada ne var? Bu kişinin yılın ilk yarısında sizin huzurunuzda bulunmada çok büyük zorluk çekeceği izlenimine sahibim. Ciddi görünmek. Evet, birinci. Gerçekten burada kendini kontrol altında tutmaya çalışıyor. Sana ciddi görünmek. Balıklar, şimdiye kadar hayal etmen gerekiyor. Bu kişinin aşk hayatı, yani bu kişi bir seks sembolü olarak doğmuş. Ve biliyorsun toplumda böyle dolaşmanın nasıl olduğunu, hayatta böyle geçmenin, hangi e, karşılaşmaları hayal edebiliyorsun? İnsanlar nasıl ciddiye alınmadıklarını, nasıl hemen damgalandıklarını hissettiler. Bununla en fazla birkaç gece geçirebilirsin, daha fazlası mümkün değil. Burada bu kişinin hangi zihniyette olduğunu anlayabilirsin. Burada sadece birkaç gece için bakan birini görmüyorum. Aksine gerçekten e, ciddi bir şey arayan birini görüyorum ve ciddi bir izlenim bırakmak için büyük çaba sarf ediyor çünkü. Şimdiye kadar bunu asla başaramadı. Sadece çünkü o doğası gereği inanılmaz derecede erotik. Devamında her ay senin için nelerin olacağını göreceğim. Sonra bu sopa şövalyesiyle tam olarak neler olduğunu daha yakından inceleyeceğim. Çok hassas bir kişi, çok duyarlı.
Senin için en büyük tehlike nedir? Aster paraları. Görüyor musun ne demek istediğimi? Ben kartları okumuyorum, kartlar beni okuyor. Evet, yapabilirim diyorum. Hey, iyi kitaplar yazdım. Kitaplar benim çevrim içi sayfamda. Web sitemde bulabilirsin. E-kitaplar tarot hakkında bilgi veriyor. Yeni projeleri takip etme. Yeni fikirlere kapılma. Başka hiçbir şeye atlamayın. Tamam. Burada zaten yüzde seksensindesin. Jackpot'a çok yakınsın. Şimdi sadece iki parayla oynamalısın. Kısa ellerinle uğraş ve bam, büyük ikramiyeyi kazandın mı? Ve onlu paradan sonra para ası ile hala yeni fikirler peşinde koşabilirsin. Yaratıcılığını yaşayabilirsin. Hala yeni fikirleri hayata geçirebilirsin. Sadece fikirlerini yaz. Evet, çubukların birçok dalı olacak. Fikirler. Onları yaz. Ve onları takip et jackpot'una ulaştığında. Tamam mı? Sorun şu ki bunu kabul ettiğinizde bugüne kadar başardıklarınızdan vazgeçmek zorunda kalıyorsunuz. Bırakmak. Şu anda iş yerindesin ve terfi almak üzere olduğun bir pozisyondasın. Ve bam pat başka bir şirkete gidiyorsun. Orada baştan başlamak zorundasın ve önce kendini kanıtlaman gerekiyor. Burada alacağın terfiyi almadan önce, anlıyor musun? Kendi işin de öyle. Burada kendini kurmak üzereyken sonra bunu sadece bırakıp başka bir şeye mi başlamak istiyorsun? Şey, yapmıyoruz. Ah, bu paralarla buna da çok dikkat etmelisin. Buna ne denir? Görünüşten daha fazlası var. Çevrende çok daha fazla görünüş var, gerçeklikten ziyade. Evet, evet. Hiçbir markalı giysiye aldanmayın. Bir şeye yönlendirmesine izin verme. Bir arabayla etkilenme. Hepsi kiralanabilir mi? Hepsi kiralanabilir mi? Artık burada hiçbir şey özel değil. Artık bir hurda arabası sürmek bile özel bir şey haline geldi. Burada aster paraları var dış görünüşe. Aldanmayın. Bir şeye yönlendirmesine bakın ben. Her zaman. Şeylerin özüne bak her zaman. Arkasında ne olduğunu sorgula. İlk yarıda her zaman kendine sor. Birinin bir şeyi söylerken ya da yaparken hangi niyetle yaptığını. Eğer biri sana bir şey sorarsa, balıklar kendine çok basit bir şekilde sor. Hangi niyetle soruyor? Bu insan ne soruyor? Meraktan mı soruyorsun? Tamam, cevap ver. Bu, bu kişinin beni sevdiği ve benim iyi olup olmadığımı bilmek istediği için mi? Tamam, o zaman cevap ver. Ama evet, her zaman basitçe sor. Bu kişinin şimdi ne niyetle yaptığını, hangi niyetle, bu kişi şimdi bunu nasıl tutuyor, bu kişi şimdi neyi soruyor? Bunun bir yerde polisle ilgili bir teknik olduğunu düşünüyorum.
Kendine neden tam olarak böyle bir soru sorduğunu sormak. Şimdi buna nasıl cevap veriyor? Niyet nedir? İnsanların niyetini basitçe sor ve sonra doğrudan cevabı alacaksın. Yani dış görünüşe aldanma, buraya düşmek. Burada başka ne görüyorum? Hayatında çok az çiçek olduğunu da düşünüyorum. Daha fazla çiçeğin olmalı. Bu da öyle. Buna göre Feng Shui için çiçek resimleri yeterli. Yani resimler, yani natürmortlar, yani çiçeklerin yağlı boya resimleri ya da baskılar, internetten baskılar, çıktılar, sipariş edebilirsin. Çiçekler. Çiçekler, hayatında daha fazla çiçek olmalı. Evet, burada çiçekler eksik. İlk yarıda senin için en büyük fırsat nedir? Burada güneş kartı. Yani güneş kartıyla duvarı aşarsın. Evet, evet. Güneş kartı, bu güneşin peşinden gitmek demek. Yani bu şimdi hepsi umurumda değil. İşte bu umurumda değil. İyi olabilirsin, çok iyi olabilirsin. Özür dilerim, sana gerçekten çok iyi gidebilir. Bu duvarı burada ilk yarıda aşabilirsin. Ve sonra, yıllar sonra balıklar, bu ana geri döneceksin ve diyeceksin ki işte o an iki bin yirmi beşin başında hızlandım, işime sadık kaldım, bunu sürdürdüm. Ve oradan itibaren hayatın güzel tarafı geldi. O zamandan beri büyük ikramiyeyi kazandım. O zamandan sonra her şey yolunda gitti. Bu güneş kartı tarottaki en mutlu kart. Tarottaki en mutlu kart ve bunun etkisi şu oluyor. Negatif olanı aydınlatır. Balıklar. Konuş, şu anda burada ne yaşıyor olursan ol, tamamen önemsiz. on randevuya kadar tamamen önemsiz. Geceyi gündüze kat, umursama. Tüm o saatler için çalış, fark etmez. Bunların hepsini unutacaksın. Güneş kartını bir çocuğun doğumuyla karşılaştırabilirsin. Görüyor musun? Burada bir bebek resmedilmiş. Birçok anne bu bebeğin dünyaya geldiği anda hamilelik ve doğumun tüm acılarını, tüm ızdıraplarını unuttuklarını bildiriyor. Ve işte tam olarak burada yaşayabileceğin şey bu. Eğer başarmayı başarırsan tamamen işine odaklanmak, sekiz ay önce başlattığın şeye, tamamen kendini vermek ve dikkatini dağıtmamak, diğer fırsatlar aracılığıyla. Tamam mı? Ve burada da görüyorsun değil mi? Burada görüyor musun? Burada kendine bir merdiven nasıl kurduğunu ve sonra burada üstünden atlamak. Tamam mı? Burada neredeyse bunu böyle açıkça söyleyebilirsem bir sınıf değişimi görüyorum. Sınıf değişimi. Yükseliş. Hayat yükselişi. Bunu dile getiriyorum. Bu artık bir sonraki sınıf.
Evet, belki de bu kadar başarılı olabilirsin. Yeni bir vergi sınıfına geçeceksin. Aynı zamanda motivasyon emeklilerinin korktuğu bir şeydi. Ah, yeni bir sınıf. Yeni bir yaşam sınıfı, evet. Yeni bir vergi sınıfını da beraberinde getiriyor. Unutma, özellikle kendi işini yapıyorsan mutlaka para yönetimi ve tüm bunları devreye sokmalısın. Sana danışmanlık yapıyorlar. Tamam. Diyorum ki gerçek hayattan bahsediyorum. Eh, balıklar. Balıklar. Bazı burçlar Black Friday sırasında ilk yarının devamında yüzde elli indirimden faydalandı. Senin de faydalanmanı istiyorum balıklar. Bu videonun premierinden sonraki on iki saat boyunca devamı ikinci bölüm yüzde elli. İndirimli, hiçbir şey girmen gerekmiyor. Sepetinde otomatik olarak düşülecek. Tamam. Bu on iki saat boyunca geçerli. Tamam mı? Ruh hayvanın nedir? Akbaba ruhu. Hiçbir şey, hiçbir şey. Değil hiç. Boşa. Hiçbir şey değil. Hiçbir şey bedava değil, hiçbir şey bedava değil. İstedim bu, bu aslında. Ama bir Türk hanı. Hızla bak şimdi bu senin akbaban. Artık bizim gibi bir akbaba, bir hindi gibi. altmış üç Roger ruh. Hiçbir şey. Hiçbir şey değil. Bedava değil. Hiçbir şey bedava değil. Bir dakika. Balıklar. Bekle. Burada rehber kitap nerede? Bir dakika. Sanırım burada baktığım tek burç sensin. Bir bakalım. Şu an biraz şaşırdım. Burada akbaba çıkıyor. Asgaya. Bekle. Hiçbir şey bedava değildir. Bu ne dediğimi. Burada ne yazdığını sana açıklıyorum. Ne? Hmm. Eh, eh. Çirkin. Görünebilir bu. Bu. Ne? Çirkin görünebilecek şeylerin bile kendi güzelliği vardır. Akbabaların gerçekleştirdiği geri dönüşüm ve yeniden kullanım doğada diğer döngüler kadar önemlidir. Bu döngüler de döngüyü destekler. Gaia'nın ruhu hiçbir şeyin boşa olmaması gerektiğidir. Çünkü doğa var olan her şeyde bir değer görür. Çürüyen, şey, çirkin görünen şeylerin bir şeye dönüştürülme potansiyeli vardır. İngilizce özür dilerim. Burada senkron çeviri yapıyorum. Çürümüş ve çirkin görünen şeyin bir potansiyeli vardır. Faydalı bir şeye faydalı hale dönüştürülmek.
Çektiğin acının boşa gitmediğini anlamalısın. Deneyimlerinden gelen bilgelik ve çok anlayış burada yolculuğunda sana rehberlik edecek tılsımlarındır. Nereye gidersen git bunlar senin tılsımlarındır. Değişen şey sadece biçim. Değiştirir ve olacak. Yeni bitkileriniz. Tamam. Yeni bitkilerin bir nevi gübre, balıklar balıklar. Burada ne olduğunu söyledim, burada ne olduğunu söyledim. Ah paraların. Peki bu kadar korktuğunuz şey tam olarak nedir? Gereksiz görüyorsun, öyle mi? Oradan zaten bir şey çıkmaz. Dur, çürümüş. Oradan artık bir şey çıkmaz. Roma ölüdür. Ve Akbaba buraya da bak. Biliyorum bu biraz korkunç bir haber. Şimdi ama bak buraya. Nasıl baktığını görüyor musun? Yani sekizlik para. Görünüşe göre sekiz ay önce başladığım bu etkinliği bugün hiçbir şey olamayacak bir şey olarak görüyorsun. Ama bu arada bu hayatın için, kendi yaşam döngün için çok önemli bir şeye dönüştürülecek mi? Burada altmış üç var, rakamların toplamı dokuz, eremit. Burada sekiz var, burada dokuz var. Eight as nine. dokuz madeni para. Vah. Bence balıklar geçmişte neyi hayal ettiğini biraz unuttun. Şimdi gelecektesin, burada bunun üzerinde çalışıyorsun. O zamanlardaki hayallerine ulaşmak ama artık o hayallerinin ne olduğunu hatırlayamıyorsun. Hayal ettiğin, inşa etmek istediğin şey için biraz düşünmelisin. Balıkçılık, bir akbaba sadece şeyi yemekle kalmaz, yer. Bir akbaba parazitler yaratabilecek veya yanlış hayvanları çekebilecek bir şeyin ortadan kalkmasını sağlar ve bunu gübreye dönüştürür. Bitkilerin o zaman gelişmesini sağlar. Bu çok önemli bir görev. Bunu sadece atma, bu boşuna değildi. Üzerinde çalışmaya devam et, buna bağlı kal, o zamanki hayallerini hatırla. Yani Tanrım benim için böyle bir pano yap, öyle mi? Bir poster duvarı ya da benzeri bir şey. Burada tüm bu şeyleri asabileceğin, resimleri asabileceğin. Evet ve benim için bazı Instagram hesaplarını takip et. Motivasyon konuşmacılarını takip et. Balıklar, halk ve motivasyon konuşmacılarına, seni iten ve hayal ettiren takipçilere ve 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 böylece burada neden başladığını tekrar hatırlayabilirsin. Tamam, burada olacağım. Eh burada bu kartlarla her ay senin için nelerin geleceğine bakacağım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Buraya bakıyorum. Bu arada bu zaman kartını kullanıyorum. Ve bir şeylerin olduğu her yerde sana kesin tarihler vereceğim. Ve tabii ki burada bunun süresince bir dakika lütfen.
Süresince bununla bu asa şövalyesi hakkında daha fazla bilgi edineceğiz. Burada bu sinirli seks sembolünde tam olarak neler olduğunu göreceğiz. Mı? Ama sevimli. Burada bu asa şövalyesinin senin önünde neyi gizlediğine, neyi sakladığına bakacağım. Burada bakacağım ve sana söyleyeceğim. Devamın dediğim gibi on iki saat boyunca yüzde elli indirimli, hiçbir şey girmen gerekmiyor. Otomatik olarak sepetinden düşülecek. Devam bağlantısını bu videonun altındaki bilgi kutusunda ve en üstteki yorumda bulabilirsin. Eğer benim hedefimi beğendiysen balıklar, abone ol butonuna tıklaman beni mutlu eder. Diğer tarafta görüşürüz ve diğer herkese de her şeyin en iyisini diliyorum. Tamam, iyi bak. Hoşça kal.